Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil maruf ve tenhevne anil münker ve tu'minuna billah. Biz bu ayet sebebiyle bu yola çıktık kardeşim. Kapı kapı dolaştık, sokak sokak dolaştık, dükkan dükkan dolaştık, gençlerin ayağına gittik. Dedik ki kardeşim ölüm var, ahiret var. Azrail Aleyhisselam geldi mi her şey bitecek. Allah Celle Celaluhu bu dünyaya bizi imtihan için gönderdi. Kapı kapı, sokak sokak, ev ev, dükkan dükkan emri bil maruf, nehyanil münker yaptık. Gençler bu ahvallerinden kurtulsun. Bağcılar sıkıntılı bir yer. Sokaklar kaynıyor, sokaklar yanıyor. İçkisi, kumarı, uyuşturucusu hepsi aleni şekilde artık kimse çekinmiyor. Birileri insanları Allah'a çağırmaya utanıyor. Biz dedik ki kimse Allah'a çağırmaya utanmasın. Hz. Musa dedi ki ya Rabbi bana her şeyin sevabını bildirdin ama insanları sana çağırmanın sevabını bildirmedin. Allah Celle Celaluhu dedi ki ey Musa her kelimene bir senelik ibadet sevabı.